Arkadaşlar bugün <laughs> öğretmenler günü için pasta yapıyoruz. Şöyle <laughs> böyle bir pasta altımız var. İşte üstüne şimdi vişne suyu dökeceğiz. Göster anne.
Efendim.
<laughs> Kapama. Bırak onu da.
Hayır.
Böyle kenarlarına öğretmenler günü için böyle bir pasta için kenarlarına.
Rengi kırmızı kırmızı çok güzel olacak.
Evet. Bence yani yapabilirsin. Arkadaşlar şimdi öbür tarafına döküyoruz.
O da o da dökülüyor birazdan.
Bu da aynı şekilde ıslanıyor. Sonra muzlarımızı kesip içine ya da kremayı.
Siz muzları kesin. Ben şeyi ayar.
Gel biz.
Şunun içine kesin muzları.
Ben şunu bize.
Bir tane daha bir şey var onu da
Bir tane Anne ben e, şey kesme bu tahtası getireceğim.
Ben krem şantisini ayarlayayım. Ha evet.
Evet burada muzlarımızı keseceğiz şimdi.
Kesme tahtası.
Emine Nur kesme tahtası almaya gitti.
Sonra masayı keseriz.
Geliyor. Gel bakayım.
Falan hiç uğraşamayacağım.
Sen de al bir tane muz.
Tamam.
Bir tane de bıçağımız var. Nerede o ya?
Bıçak.
Bir tane daha vardı. Nerede?
Bakayım.
Muzlar. Bu şekilde muzlarımızı kesiyoruz.
Ben de krem şantiyi hazırlayayım.
Şuna koy.
Koyuyorum oraya sana koyarsın. Videoyu durduruyoruz hiç.
Başladı.
Ee,
Şimdi muzlarımızı güzelce kestik.
çikolatalı mı yapayım, şey mi yapayım? Çikolatalı bir tane.
Çikolatalı mı?
Çikolatalı.
Bence de.
Üstüne yet, içine yani yetmezse üstünü de şeyli yaparız. Beyaz yaparız.
Üstünde beyaz yaparız. Bir şey olmaz.
Evet. Bir şey olmaz.
Ya da üstünü kahverengi yaparız.
Neyse bak üstü kahverengi olmasın, içi
Renk renk olur.
Ne?
Evet arkadaşlar biz pasta altını aldık. Siz de kendi pasta altınızı yapabilirsiniz.
Evet muzlarımızı doğradık.
Aslında akşamdan yapacaktım ben şeyi de e, fırına güvenemedim.
Kırın güvenilsiz
Evet şimdi muzlarımızı doğradık. Şimdi Fatoş teyze bize benimki de krema yapımı var.
Evet elim yapış yapış gerçek. Evet. Ay, Biz elimizi yıkayıp gelelim. Sen de buraları göster.
Evet sen o sırada krema yapımını çek.
Hadi.
Hadi teyze konuş.
Anne kafa döktün. Küçük kurbağa.
Krema mı bu? Evet şu an kremayı yapıyoruz. Hadi.
Gel.
Şimdi muzlar yerleşiyor.
Yine elimiz pislenecek ya.
Aa.
Şu an sesimizi duyamıyor olabilirsiniz.
Evet.
Birazcık bağırmamız lazım.
Oo.
Hadi. Hadi tamam.
Umarım Ahmet'in dersi tutmaz olur. Sonra bu video. Sonra çünkü e, planımızı al.
Koy koy. Ha? Malzemeyi bol bol koyuyoruz.
Evet. Evet yeter bence.
Şunu da koyalım şuraya. Ay elim.
Aa.
Evet biz katını da attık.
Evet bu şekilde dizdik. He.
Kekimiz vişne suyumuz, muzlarımızı da koyduk.
Kremamız da oldu galiba.
Evet kremamız da oldu sanırım. Hadi kremayı çek.
İçine bu şekilde.
Tamam.
Bunu
Profesyonel olduğu için kremayı o koyuyor. Yoksa biz yamuk yamuk yaparız onu.
Evet.
Ee, ben de çok güzel yaparım ya.
Tamam ver biz yapalım o zaman.
Alın siz yapın hadi sizin elinizdeysin.
Yap bakalım sen.
İlk üstüne Ey, tepsini
Sen sür. Evet sen sür sonra onu düzleştiririz.
Ben çok
İlk önce koy üstüne şöyle. Bir dakika.
Beceriksiz ya. Biraz beceriksiz
Sanki sen çok yapıyorsun.
Siz çilekli de yapabilirsiniz.
Evet çilekli de olur. İstediğiniz meyve katabilirsiniz.
Başka bir şey de olabilir.
Çilekli mutlu da olabilir.
Hı hı.
Mevsim meyveleri olabilir.
Evet. Portakallı pasta yapabiliriz.
Su muzlu kim oynattı?
Portakallı da olur.
Ee, e, Yok evet.
Evine. Çıktı daha güzel oldu bence.
Yap bakayım.
Daha güzel oldu değil mi?
Olur olur.
Ah, muz kaçtı.
Bak nasıl kaçırdın.
Aa!
Sen de kaçırdın.
Ne yapayım kaçıyorlar.
Üç kişi bir kremayı yerleştiriyoruz.
Evet.
Evet.
Yamuk yapmayalım.
Şimdi
Yamuk yapın.
Yap.
krema sonrası bunu.
Yamuk olmasın.
Sonra öğretmen kızar. <laughs> Ya yamuk yapıyor.
Kızmaz da siz öyle düşünün.
Yani. Evet.
Güzelce kenarlarına koyalım.
Evet krema bitmemiş hala.
Hiç muz görünmesin.
Evet muzlarımız görünmesin. Ona var mı?
Görünüyor.
Biz kapatırız onu.
Bir
Sen videoyu durdur.
Evet arkadaşlar ben burada bir muz görünüyor. Şurada da görünüyor.
Boş ver.
Şurada da görünüyor.
Bakamaz mısınız?
Hani hiç muz görünmesin diyordunuz.
Tamam mı?
Görünmeyecek.
Görünmeyecek.
Evet.
Evet güzelce muzlarımızı örtüyoruz.
Evet. Yorganın altına.
Evet. Gözükmesinler. Güzelce de şekli güzel olsun.
He, içi bile güzel olmalı yani.
Evet. Dış görünüş daha güzel olacak tabi.
Evet. Tadı önemli olan ama tadı.
O güzel.
Evet tadını. Ama çirkin de olmasın şimdi.
Yani.
Kenar. En son diyorum içine girecek şeyler.
Arkadaşlar böyle böyle malzemeler daha aldık.
Ay. Evet.
Böyle krema bir tane.
Siz istediğinizi koyabilirsiniz içine.
Sade.
Evet.
Bir tane de söyle boncuklar.
Evet. Evet şu.
Siz niye mavi ol niye mavi olanını almadık ki?
Tamam yeter yeter. Bırak. Evet. Boş boş.
Öğretmenin erkek ya.
Ne fark ettik?
He. Erkek kız.
Neyse şimdi sanırım üstüne kat katmanı ya- koyacağız.
O kalanları da üstüne gene koyun şeyleri.
Göz yapalım.
Evet.
Görelim.
Güzel güzel buraya muzlarımızı koyuyoruz.
Aa.
Burun da yapın.
Göz.
Koy işte ya.
Hatta beyaz da yapalım beyaz şey de onu da süs yaparız üstüne.
Aa.
Dışını kaplamayacak mıyız zaten bir beyazla?
Bu içi mi olacak sadece?
Hayır şimdi bunun üstüne bir tane kek koyacağız ya bir tane daha.
Hayır.
He.
Sonra üstüne bir de beyaz şeyle şey yapmayacak mıyız? Kaplamayacak mıyız?
Siyah beyaz.
Ne yaptınız?
Ne yaptın da ağız gibi yapmışsın onu.
Kaç gözü var bunun?
Öyle güzel koy şunlara.
Kaç gözü var? Yaratık olmuş.
Gerçi üstüne kap geçmeyecek miyiz?
Geçeceğiz şey yapacağız. Bu yetmez herhalde.
Diken gibi oldu.
Onun üstüne süs yapalım bence kenarlar.
Bak dinozorumu bozdu.
Evet arkadaşlar ikisi de yamuk yumuk koydu.
Evet muzlarımızı koyduk.
Çok merak ediyorum o video nasıl oldu.
Kapat.
Bir daha koymayın. Evet arkadaşlar şimdi bir sürü şimdi onlar süslerini koyuyorlar.
Başlama.
Koyun bakayım.
Evet bir sürü süsümüz var.
Şöyle azıcık.
Emine de küçük küçük lale taşlar.
Bu arada arkadaşlar böyle süs seti satılıyor. Bunlardan alabilirsiniz.
Veya kendiniz evinize başka süslemeler koyabilirsiniz. Tamam. Niye aynı yere döktün?
Bunu da bu toplardan yeterince koyduk.
Niye aynı yere döktün? Evet güzel şu dağıtalım.
Şimdi, şimdi senin yüzünden abla bir kişiye çok gelecek.
Ve yok yok. Bir şey olmaz.
Diğer kişiye az gelecek.
Olmaz.
Şöyle
Topları ve şeyleri de işte.
güzelce koyalım. Al bakalım sen de koy bunlardan.
Tamam. Yeterli bence.
Aa, krema.
Çakıl taşların hepsini buraya koyalım. Emine çakıl taşların hepsini buraya koyalım. Bunlar üstü güzel gözükmeyebilir bence.
Tamam hadi. Direkt ben Burcu'ya.
Yalan bunları yıkayacağım.
Emine sana hiç güvenmiyorum öyle koyma.
Ley.
Çok koyuyorsun.
Evet.
Arkadaşlar bu katın son hali böyle oldu.
Son hali böyle.
Şimdi ikinci katımızı koyacağız.
Hemen yapıştıralım bunu.
Koyalım mı Fatoş teyze? Bunu.
He koyalım. Dur kırmadan koyun.
Yavaş Emine.
Kırarak koyun.
Emine yavaş kibar davran.
Koyalım.
Katını koyduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi yeni krema yapılıyor.
Hemen yine kremayı yayıyoruz.
Önce kremanın
Üstüne şey koyacak mısınız? Muz.
Yok ya bence.
Koymayalım ya.
Bence.
önce kremanın tarifi.
Evet.
Biraz kre- paket krema. Paket krema az önce gösterdiğim şey.
İçini göster.
İçini göster.
Kabımız biraz derin olduğu için biraz değil bayağı bir derin olduğu için.
İki paket koyacağız.
Çok güzel bir kap maşallah.
Çekil hapşıracağım şimdi.